İ.C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber takım olarak hapishaneden kaçış oyunu oynayacağız. Ve yanımda Turuncu Leşek var. Evet. Selam ver. Siz video beğenip kanala abone olun ki ben hızlıca oyuna geçeceğim. Kendisi biraz sıkıntılı ama ben icabına bakarım. Hadi. Defol git. Kaybol. Bana da aç. Sağ ol ya, açmadan gidiyoruz. Allah razı olsun senden. Bas. Bas. Tamam. Yalnız üçüncü kişi hani bela olacak ya. Çok fazla da basma. Tamam. Daha önceki oyunlarımızda git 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 koş. Koş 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 koş. Basmam gereken yerde basman gerekiyordu. Kapat. Oğlum üç kişi sana bela olacak. Git. Ve final boss'u bir şey olursa çıkamazsak ben sana hatırlatırım üç kişiyi. Git. Arkadaşlar iki kişilik oyunlar adı üstünde iki kişiliktir. Tek kişi değil. Anlayın şunu yani. Zor mu? Bas. Çekil. Şimdi ben sana ilk mavi basacağım. Geç hemen geç. Oh. Aç kırmızıyı bitsin. Hadi devam. Dostum dediğim gibi iki kişilik oyunlar iki kişiliktir. Başkasının oyunu bloke edilmez. İki kişilik oyunlarda Roblox'a çokça bunu yapılıyor. İlk hangi renk sarı? Aşağıda hoştu lan. Nasıl düştün oğlum sen? Ben basıyorum burada. O yüzden iki kişilik oyunlar çekmeye pek sıcak bakmıyorum. Ama basıyorum canım. Şu düdük yüzünden çekiyorum. Çekilsem düşeceğim, orada duruyor işte. Yere. Ya yere. Anca bas. Anca tuşlara bas. Düştüm sen adam gibi bas. Kalabalığız ama ilerideler. Yürü. Şimdi ben kırmızıdan gideceğim tabii ki de. Koşuşu görüyorsunuz daha. Tamam. Yorum yapmayacağım. Bas artık. Ha, bir şey mi diyeceğiz? Söyle. Ben muhteşem bir insanmışım ama kendisi çöp tenekesine benziyormuş. Bunu biliyorum zaten, demesine gerek yok. Bu videoyu editlerken kuduracak. Ha, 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 ha. Bir şey değil mi? Sabah akşam kudur.
Dur lan. Oyun fazla sor. Tabi git. Sen ne sıkıntılı bir insansın ya. Hadi defol. Defol. Şimdi gene orada durdu. Boyunu pasını gösteriyorum ya. Hı, söyle. Aa, bana yaptığı tüm gıcıklıklar için özür diledi bu arada. Aferin, öyle akıllı olsun işte. Editör dediğin öyle akıllı olacak. Size karşı kabul etmiyor ama gerçek bu. Bak bak. İşte bu kadar zeki bir insandır kendisi. Anam duvara çarptım, dur. Kafam acıdı. Tamam çık. Çok garip bir yere geldik. Ben gidiyorum bu ara, sana emanet. Kırmızı. Gel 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 gel. Aferin. Ben gel dedim mi gelecek, git dedim mi gideceğim. Çok da sesli konuşmamak lazım. Evet. Geç bakayım. Evet söyle. Bastım. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Insta hesabımıza da bakabilirsiniz. Orada bol bol güzel kısa içeriklerimiz var. Bu şu paylaşıyor. Eğer paylaşmazsa sövün buna. Ben gidiyorum bas. Değişikmiş ya, böyle kendine has bir oyun. Taklit olduğunu görmedim şu yere kadar. Gel gel, bekleme yapma, gel. Gel. Kamyon çağırır gibi hissediyorum şunu çağırdım. He. Bas bakayım. Al. Gelemiyorsun değil mi? Ben nasıl geleceğim? Ben de bir öleyim, bekle. Öldüm. Neredesin? Tam bas kırmızıya geliyorum.
Gel. Ha tabii. <laughs> Ben de basmadım değil mi? <laughs> Basmadım. Sen de ben o yüzden düşündüm ya, ben basmadım. Bak bak sana ne diyeceğim. Hayat acıdır. Seninle kala kala ben de mal oldum da seni. Bak buradan güzel atlaman lazım ha. Oh tamam. Neredesin? Şimdi duralım ve düşünelim. Turuncu eşeğin felsefesi nedir? Eşek olmak, turuncu giymek, hayatımın hatası olarak hayatına devam etmesi. Heh. Aşağı attın kendini. Neden ki? Bas. Normal hayatta da bir şey diyor, yol vardı yukarıda diyor. Gerçekten mi? Atla aşağı. Tamam gel bas kırmızıya yine bas. Hızlı gidelim, rezil olduk. Yürü. Çabuk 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 yürü. Sığır sesim bu arada. O da söylemem lazım. Nerede yol vardı ya? Aa varmış Allah'a. Mal. Git şuna bas. Bekle. Nerede yol var? Aa burada var. Gördüğünüz gibi yolu yine ben gördüm, o görmedi. Şimdi ben kırmızıyı aldım, git be şey ol, mavi ol. Düdük yürü. Ne oldu ya sana? Bu el klasiko. Bu her takım hobilerinde adettendir. Bu yapılır. Yap bakayım. Bu yapılır. Gittim kendimi boya fırçasına soktum, çıkarttım. Bu adet, yapacaksın bunu. Bunu yapmadan takım hobisi oynadım diyeme. Aha düştüm. Sen kırmızı mı oldun bu sefer? Olamıyorum da. Heh, tamam oldum. Geldim. Şöyle bak şu. Şu. Aa, harbi de sıkıntılı bu. Kafama. Heh, kafam. Yıldızlarla kayar durmaz yerinde. Heh, ben yapacağım, sen de yapacaksın hadi. Heh, bu kadar. Bunu da yap, bitti. Geç. Geçemeseydim var ya, çok kötü girmiştim sana.
Bas. Mavi mavi. Heh, şimdi kırmızı. Gene mavi. Tamam. Hangi renk? Bu herhalde. Yok, kırmızı. Şimdi mavi. Hadi. Ne hissi o? Onun orada, arkanda orada. Anahtarı al. O aldı. Bak o anahtarı kullanmadan ölürsen ben de seni öldürürüm, gel. Geç çabuk. Nereye gidiyorsun oğlum? Buraya gitsin, burada dedi. Oradan mı yol var? Aa, sen var ya sen acayip bir şeysin. Gördünüz değil mi yaptığını? Heh. Hiç unutmayın şimdi. Yazıklar olsun. Kaybol. Hep böyle diyor, inanmayın. Geçen de bana bir yerde bir tekme attı, yok çember taktım da falan filan diye yalan söyledi. Baya bile işte tekmeyi ayağıma geçirdi. Gelecek misiniz acaba? Kendisini de karda bayağı dövdüm, söylemem lazım. Siz karda kimleri kar topu manyağı yaptınız anlatın. Camış gibi serdim bunu kara. Camış. Evet, oyunun bence sonuna yaklaştık artık. Bana da çarpması aynı gerçek hayattır. Çarpıyor genelde. Ama ben de tabii devamında kendisine çarpıyorum. <laughs> Hadi gel. İki kişilik oyunlar oynayacağınız vakit iki kişi olun ve oynayın. Bu kadar basit yani. Başka bir şey yok. Anam. Gel. Orada bir boşluk var. Sonunda dikkat et. Tamam. Burada beraber gidebiliriz. Bir engeli yok. Ne oluyor lan? Heh. Hadi artık biraz hızlanalım ve hızımızı gösterelim adamım. Daha önce bir iki kişilik oyun oynamıştık. Koş. Koş. Zıpla, zıpla. Bas. Koş, saniye girmemle koş diye bağırdım. Bu arada iki kişilik takım mobiler adı altında bir oynatma listemizde olacak. Oradan bol bol. Heh.
Sadece kişilik oyunlar olsun, farklı hobiler olsun seçebileceksiniz de sen boşluğa niye atlıyorsun? Konuşuyorum şurada. Hayatta da böyle bu salaktır ha. Ben şaşırıyorum edit nasıl yapabiliyor bu kafayla. Hadi patla. 1, 2, 3. Saniye niye verdi? Sende kaç saniye var? Yürü git. Yan yana durduğumuzda benle Talis o turunculu eşek olarak 6 0. Telif. 0. Heh, tamam. Işın tamam. Ölecek. Allah kahretsin. Telif niye verdin demin bana? Vur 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 vur. İki kişi aynı değil miyiz oğlum? Sen vur ben şey olur vurmuş olurum. Zombi oyunu gibi düşün. Oradaki bosslar nasıl yiyorduk? Seni de yerim ben. Hadi o yap Ceren. Ne güzel kaçıyorsun. Aferin öyle kaç işte. Ana bana gel. Üstüne çek üstüne şunu. Oğlum çeksene üstüne. Bir çekemiyor gibisin. Şu an üstünde ama yine de sen çek yani ne olacak ya. Bunun canı niye bitmiyor oğlum? Ha, bitti. Seni kafanı yani çok sıkıntılı bir şey yaparım. Bana silah mı doğrulttun sen? Sen bana silah neyse. Ben bu silah doğrultma hesabını sonra sorarım. Yürü. Birinci oluyoruz. Hadi gidelim. Sen arkamdan gel. O bizi kabul etmedi lan. O bizi kabul etmedi lan. O bizi kabul etmedi. Seni etti mi? Aa gir. İki kişi girince tabii anlamamış oyun. Olabilir. He, Mısır. Bu şey mi? Neydi şu Mısır? Mısır neydi? Nerede bu eşek? Başlamak için ışınlan. Ne? Başlamak için ışınlanayım. He, o muhtemelen bundan geçti sivri zeka. Şeydi ya, o neydi ya? Ya unuttum adını. Neyse. Lan piramitler, piramitler neydi bu ya? Neyse artık. Onu editörümüz hatırlar, size yazar. Bugünlük de bu kadar. Kendisine takım obisinde yine katlanmayı başardığımı düşünüyorum. Hoşça kalın.